Elbistan Pilot Garaj Oto Ekspertiz'den merhabalar herkese. Ee, arkadaşlar uzun zamandır hava yastığı kontrolü yaptığımız araçlarda paylaşım yapmıyorduk. Bugün yine bir e, aracımızda hava yastığında sıkıntı gördük. Yalnız enteresan bir şeydir ki herkesin böyle bazen müşterilerden gelen oluyor. Diyor ki yani aracımda herhangi bir kaza, boya, değişen yok. O yüzden hava yastığında da bir sıkıntı yoktur. Bu mantıkla gelen çok arkadaşımız oluyor. Evet, bu aracımız o mantığa çok güzel bir örnek. Aracımızda sadece sol arka çamurlukta lokal çok ince bir boya var. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok araçta. Sadece sol arka çamurlukta ince lokal bir boya var. Fakat e, aracımızın hava yastıkları patlak, bakın. E, şöyle gösterebilirsem aracın bakın e, soketlerden biri boşta. Direksiyon airbag'i bu. Yolcu hava yastığımız iç kısımdan baktığımızda işlemli, tamirli. Ee, her zaman olmazsa olmazımızın buradan Sami Bey'e, Tarcanlardan Sami Bey'e de selamlarımı iletiyorum. Ee, olmazsa olmazımız dediği e, direncimiz burada arkadaşlar. Şu an tam biraz karanlık gösteremiyorum. Evet, şu görmüş olduğunuz kablonun ucunda artık açmıyorum çünkü soketimiz boşta. Ee, ucunda, o kablonun ucunda direnç mevcut. Yani araç alırken arkadaşlar hava yastığı kontrolü yaptırmadan almanızı önermiyoruz her zaman olduğu gibi. Araç orijinal olsa da, boya değişeni olmasa da mutlaka airbag kontrolü yaptırınız. Çünkü airbag önemli bir aksam. Hem hayati bir e, önem taşıyan bir aksam, hem de yani aldığınız aracın maddi değerini de çok ciddi manada düşüren bir e, durum. Yani dolayısıyla hava yastığı kontrolü yaptırmadan araç almanızı önermiyoruz arkadaşlar. Teşekkür eder. Bizi takipte kalmanızı rica ederiz.